Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve ba'du. Değerli kardeşlerim, bugün KUR'ÂN'İ KERİM derslerimizden asar yani dik üstün konusunu işleyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bazı kelimelere hat gereği harf-i metten elif yazılamaz. Onun için harf-i metten elif yazılamadığı için üzerine şöyle bir dik üstün yani asar konulur. Biz anlarız ki orada gizli bir elif vardır. Onun için dik üstünün üzerinde bulunduğu harf, yani e, harfin üzerinde dik üstün varsa o harfi ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Dik üstünün altındaki y'ler, mesela hat gereği olan y ve vavlar gelecek mesela. Dik üstünün altında gelen vav ve y'ler yazılışta vardır ama okunuşta yoktur. Onları okumayacağız. Bir de değerli kardeşlerim, mesela sadece şu bir, iki, üç, dört sırayı okuyacağız. Bu alttaki ders başka ders. Bu dört sırayı okuyacağız. Bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah güzel bir şekilde okumaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hâzâ se'a yera. Bakın mesela ra harfinin üzerinde dik üstüne asar var. Ra'yı uzatıyorum. Y'yi okumuyorum. Yera. Bu sonda gelen y'yi okumadım. Hâzihi asa selâse. Bakın lamın üzerinde dik üstün var. Lamı bir elif uzatıyorum. Selâse taha Adem'e ilahe. Bakın mesela kelimeyi tevhiddeki la ilahe kelimesinin ilahe kısmı böyle yazılıyor. İlahe taha. Bir de mesela değerli kardeşim, mesela burada ikisi yan yana geldiği için bunların ölçüleri, uzatma ölçüleri çok önemlidir. Mesela birini çok birini az çekersek olmaz. İkisi aynı ölçüde olacak. Kulağa hoş gelecek. Taha amene zâlike gadati. Bakın burada da dalin üstüne, dik üstüne asar gelmiş. Altında vav var. Vav'ı okumuyorum. Dali uzatıyorum. Vav okunmuyor. Gadati selâsîne âbâike Yetama, ila, eba, kezalike, femenate. Bu konuda bu kadar değerli kardeşlerim. Burada bakın bir kırık hemze geldi. Bunu i diye okuyoruz. E, derslerimizin başında söylemiştim. İlerleyen zamanlarda bu kırık hemze gelecek demiştim. Burada gelmiş. Bunu i diye, elif diye, yani i diye okuyoruz. Hemze oluyor. Aba ike diye okuyoruz değerli kardeşlerim. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Anlayıp Allah'ın kelamını en güzel şekilde okumayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Amin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve müşayihina ve envatina ve envatil müslimin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.